Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Pazar günü bir video atmıştım. Çekiliş videosuydu. Salı günü açıklayacağımı belirtmiştim. Normalde arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Salı günü çekilişi yaptım. Çekilişi yapmadan önce e, linki bir site var. Orada nasıl yapacağıma bakayım dedim. Orada yaptım. Ondan sonra herhalde günlük bir defa mı çekiliş hakkımız varmış? Ne? Bu sefer ikincisinde videoyu aldım. Videoyu aldım ama bu sefer çekilişi yapamadık arkadaşlar maalesef. Çünkü bu sefer bizden ücret istiyordu. sekiz on lira gibi bir ücret istiyordu bir çekiliş için. Ben de mecburen ertesi güne bırakmak zorunda kaldım. Bugün günlerden çarşamba dediğim gibi normalde salı günü yapacaktım. Neyse sağlık olsun. İlk önce arkadaşlar zaten açıklamada falan da belirtmiştim. beş dakikalık videoyu iki dakika izleyen arkadaşlar sağ olsun sürekli yazıyordu. Çekilişe nasıl katılacağız, çekiliş ücretli mi falan filan diye. Yani beş dakikalık bir videoyu izleyip ondan sonra yapmanız gerekeni yapacaksınız. Bu kadar basit yani, ama çoğu kişi, örnek veriyorum, beş yüz elli kişi izledi diyelim o videomu. beş yüz elli kişinin yarısından fazlası iki dakika izleyip çıkmış. Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar belirtmiştim. Ee, Instagram hesabımı takip ediyorsunuz. Ondan sonra paylaştım şu postun altına yorum yapıyorsunuz. Şu an seksen üç tane yorum var. Görüyorsunuz bakın burada yazıyor. Şuradan e, bağlantısını kopyala diyorum. Ondan sonra internete giriyorum. Şurada favorilere eklemiştim. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya bir masaüstü seçeyim. Daha belirgin olsun. Şuraya e, o kopyaladığımız linki yapıştırıyorum. Ondan sonra aşağı iniyorum. Ne var burada? Bir şey yok. Yorumları getir diyor. Bir yorumları getir diyelim bakalım ne olacak. Heh, bak bu açıldı şimdi. Asıl sayı iki yapıyoruz. Yedek talihli sayımızı da üç yapalım. Ondan sonra arkadaşlar etiket sayısı sıfır olsun. Ee, her kullanıcı bir kere sayı, ondan sonra ayrı yorumlar. Tamam, bunlar böyle kalsın. Yorumları getir diyelim. İnşallah bu sefer yine bizden e, para talep etmez. Yani dün belki on defa video çektim. Onun da aynı sıkıntılar. Ama bu sefer galiba oluyor. Ha, vallahi oluyor. <clears throat> Şu an olduğu gibi <clears throat> pardon arkadaşlar. Şu an olduğu gibi bakın seksen beş tane yorum, elli sekiz tane <clears throat> beğeni gelmiş. Ee, çekilişi başlat diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan hatırlatıyorum. Ee, Şanlıurfa içi çıkarsa kuşları teslim ediyorum. Şehir dışına çıkarsa hesaplarına yirmi lira gönderiyorum. <clears throat> Çekilişimizi başlatıyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İlk talihlimiz bakalım kim olacak? İlk talihlimiz Ayşe Kaplan diye bir kardeşimiz. İkincisi Kadir Cilay. Tabii şunlara bakacağım şimdi. Ee, takip ediyorlar mı etmiyorlar mı diye. Tamam. Talihlilerimiz de belli oldu arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben gireceğim bir Instagram hesabıma bakayım şu Ayşe Kaplan bizi takip ediyor mu? Ama bence takip ediyor. Ben bu yorumu görmüştüm diye hatırlıyorum. Yine bir bakalım. Evet. Bizi takip ediyor bu kardeşimiz. Buna bir mesaj atalım. Çekilişi sen kazandın. Tebrik ver. Ondan sonra öbür arkadaşımızın ismi neydi? Kadir Cilay. Kadir e, galiba bizi takip etmiyor arkadaşlar. Tekrardan bir kontrol edeyim. Evet. Kadir Cilay bizi takip etmiyor. Yok, takip etmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Takviri yapmıyor değil mi?
Yok, bu Kadir sever. Takip etmiyor arkadaşlar. İkinci talihlimize bakacağız. Bu arkadaşımız e, Instagram hesabımızı takip etmediği için kaybetti. Durmaz Bey. Durmaz Bey bizi takip ediyor. Bu arkadaşımıza da hayırlı olsun. Buna da e, mesaj göndereyim. Buradan mesaj gönderme çıktı. E, çekilişi sen kazandın. Hayırlı olsun. Ben bu arkadaşlarla iletişim kuracağım. Şanlıurfa'dalarsa kuşlarını elden teslim edeceğim. Eğer Şanlıurfa'da değillerse hesaplarına yirmişer lira atacağım. Çekilişimiz hayırlı uğurlu olsun. İki arkadaşımıza çıktı. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Beklemeler.